Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar artık Y, L bölümleri çıkartacağım. Yani sizi eğlendirmek için Y, L bölümleri falan çıkartacağım. Arkadaşlar hazır mıyız? Şimdi Y, L bölümünün ilk bölümündeyiz. Hadi o zaman geçelim. Of, dersimiz ne acaba ya? Sen 2 saat bekleyeyim onu. Herkese selamlar çocuklar. Oh, sonunda geldi hoca. Bir ders işleyelim de. Hadi. Ay hocam sonunda girebildiniz. 3 saattir bekliyoruz nerede? Hadi başlayalım hadi artık. Ah. Hadi lan başlayalım artık. Evet çocuklar, dersiniz matematik. Defterleri çıkartın lütfen. Evet çocuklar, 5 kere 5 kaçtır? Yazın defterlere, yazın bakayım. Oğlum bu nasıl soru lan? 5 kere 5 31'dir yani, 31'dir. Yazalım şuraya. Çok kolay. Çok kolay. Kesin Uğur cevapladım, sınavı 100 olacak. Evet. Şimdi çocuklar 100 kere 100'ü yazalım. Lütfen hadi yazalım. Lan oğlum 100 tane yüzü nasıl yapıyor? Ay benim kafa gitti lan, 100 tane yüz. Gidebilir, boş ver. Bir kere bir. Ay, ay, ay. Şey yapalım. Bir tane yüz. Anam. Bari şey yapalım bari. Sallayalım. Ne yazsam? 1000 yazayım. Yazdım. İnşallah doğrudur. Evet çocuklar, şimdi iki sorumuz vardı. Bu iki soru ise 50 puan ediyordu. Bu iki sorudan birisini doğru yaparsanız 50 puan alırsınız. İkisini doğru yaparsanız 100 alırsınız. Size kolay bir sınav sundum. Bundan da düşük not alırsınız. Ne diyeyim size? 100 kere 100'ün cevabını bilmiyorum ama çocuklar 100 kere 100'ün cevabı 1000 değildir, bunu biliyorum. Of oğlum, 100 kere 100'ün cevabı 1000 değilmiş. Of, ne yapacağım ben? Bu yüzden 100 kere 100'e cevap vermiyorum. 5 kere 5 25 eder. Ben şimdi söylüyorum. Anasını satayım. Ben 31 yazmıştım. Bakayım. 31 yazmıştım ben. Göremiyorsunuz. İki sorudan da yanlışladık. 0 0 0. Ay hocam, benim bile aklım ermedi yani, sizin aklınız nasıl ersin? 100 kere 100'ü ben de 1000 yapmıştım ama yanlış oldu. Ama 5 kere 5'i doğru yapmışım. <sighs> 50 puan. Anamdan dayak yiyecek olsam da neyse. Aferin Buse kızım. En yüksek notu sen almışsın. 3 kişiden sadece tek sen en yüksek not almışsın. Seni tebrik ediyorum. Aferin. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Like. Şuradan, şu altlardan bir yerlerden like atın. Abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Oh, bye.